Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yaşınızı bilen bir formül hazırlayacağım. Nasıl biliyor musunuz? Yani böyle işlemler yapacaksınız ve en sonda yaşınızın ne olduğunu bulacaksınız. Evet, o zaman başlayalım. İlk önce ayakkabı numaranızı yazıyorsunuz. Benimkisi otuz dört. Bunun yanına iki sıfır ekliyorsunuz. Ondan sonra doğduğunuz yılı, doğduğunuz yılı yazıyorsunuz. Bunu çıkarıyorsunuz. Evet. Evet. Ve bulunduğumuz yılı şey yapıyorsunuz. iki bin yirmi. Bununla da topluyorsunuz. Pardon. Evet. Ve bunun şurayı saymayacaksınız. Bunun şu son harfi yaşınızı gösteriyor. on. Ben on yaşındayım gerçekten. Evet arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir kere daha yapayım. Sizce yavaşça, siz de yavaşça yapın. Ayakkabı numarası. Ayakkabı numarası otuz dört. Yanına iki sıfır bekliyorum. Doğduğunuz yıl iki bin on. Doğduğunuz yılı da yazmanızı bekliyorum. Bunları çıkarmanızı bekliyorum. Benimkileri değil, kendinin, kendinizinkileri. Evet, ben hemen çıkarayım. Ben çıkardım, siz de çıkarın bakalım. Evet, siz de çıkardınız herhalde. Bu sonuca bulunduğumuz seneyi ekliyoruz. Sizin de eklemenizi bekliyorum. Tamam, eklediniz herhalde. Şimdi bunu topluyoruz. Evet ve son sayıları bizim yaşımızı belirtiyor. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.